Herkese merhaba, ben Mois Gabay. Profesyonel tur rehberi, köşe yazarı ve eğitimciyim. Bugün sizlere İstanbul'un tarihi ve kültürüyle çok yakından ilişkili olan Haliç'in güney kıyılarını tanıtmaya çalışacağım. Fener Rum Mektebi'nde başlayacak yolculuğumuz önce Fener Rum Patrikhanesi ve Balat sokaklarıyla devam edecek. Geçmişte hem Rumların hem Yahudilerin hem de Ermeni toplumunun bir arada yaşadığı bu semt maalesef Cumhuriyet'in ilk 30 yılından sonra bu çok kültürlülüğünü yitirmeye başlamış. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de maalesef Cumhuriyet dönemimizin ilk şehir planlamacısı olan Henri Proust'un bu bölgeleri orta ölçekli sanayi bölgesi olarak inşa etmesiymiş. 1960'lı yıllarda bu bölgede yaşamış değerli ağabeyimiz Mustafa Yoker'in kendi kitabında da söylediği gibi Kalimera Fener, Shalom Balat diyerek çıkalım mı yola? Hazır mısınız? Şu anda sizlerle geçmişi 1453 yılına dayanan İstanbul'un en köklü okullarından birisinin bahçesindeyiz. Hepimizin aslında kırmızı kiremitleriyle, şato mimarisiyle tanıdığı ve görenlerin muazzam mimarisiyle hayrete düşüren Fener Rum Lisesi'ndeyiz. Okulun buraya inşa edilmesi 1881 yılında gerçekleşmiş. Okulun mimarı aynı zamanda kendisi de bu okuldan mezun olan Rum mimar Konstantin Dimadis. Kendisi Avrupa'da şatolarda yapmış olan bir mimar. Zaten burayı da bir şato mimarisi olarak düşünmüş. Okul yıllar içerisinde özellikle Aristotelesçi mantık eğitimiyle ön plana çıkmış. Osmanlı'da görev yapmış birçok diplomatı, Osmanlı Devleti'ni uluslararası alanda temsil etmiş birçok görevliyi de aslında yetiştiren bu okul, Osmanlı'daki birçok etkinliğe de ev sahipliği yapmış. Günümüzde Fener Rum Mektebi 45 öğrenciyle faaliyet göstermekte. İstanbul'un fethinin hemen akabininde Fatih Sultan Mehmet Patrik Gennadios ile bir görüşme gerçekleştirir. Bu görüşmede buradaki Rum toplumunun Fatih Sultan Mehmet'in yani Osmanlı'nın himayesi altında olduğunu ve kendilerine yeni bir Patriklik Kilisesi tahsis edileceği söylenir. Yine aynı görüşmede Patrik Gennadios Fatih Sultan Mehmet'ten bir büyük patriklik mektebi kurulması için gerekli fermanı alır. İşte bu vesileyle içerisinde bulunduğumuz Fener Rum Mektebi'nin geçmişi İstanbul'un fethine yani 1453 yılına kadar dayanır.
Avrupa'nın en büyük 5. kalesi ve Zoğrafyon'dan sonra Rum cemaatinin en büyük okulu olan okulumuz zemin ve 3 kattan oluşmaktadır. Yunan mitolojisinden fresklerin tören salonunu süslediği okulumuzda özellikle astronomi sınıfları içinde bir zamanlar gözlem kulesi bulunmaktaydı. Her katın koridorunun zemininde öğrencilere ilham vermesi için Yunanca yazılarda dikkat çekmektedir. Bu yazılara örnek olarak bilgiyi iste, kurallara uy, zamanı ölçülü harca gibi sözleri gösterebiliriz. Okulun tören salonunun tavanında görmüş olduğumuz zamanında Türkiye topraklarında yetişmiş Herodot, Platon, Sokrates gibi filozofların da resimleri bulunmaktadır. Okulumuzun halk arasında Kırmızı Mektep olarak adlandırmasının da nedeni okulun yapımında kullanılan Marsilya'dan getirilmiş olan ateş tuğlalarıdır. Vodina Caddesi'ni takip ederek sizlerle şimdi Balat Ahrida Sinagogu'nun önüne ulaştık. Arkamda görmüş olduğunuz sinagog İstanbul'un en eski sinagoglarından bir tanesi. Önce Bizans Yahudilerinin, Fatih'in İstanbul'u fethettikten sonra Balkan Yahudilerinin ve 1492'de 2. Beyazıt'ın davetiyle buraya gelen Sefarad Yahudilerinin yerleştiği önemli semtlerden bir tanesi Balat. Hali hazırda aktif olan iki adet sinagogumuz vardır. Bunlardan bir tanesi Makedonya'dan gelen, Ohri kasabasından gelen Yahudilerin kurduğu Ahrida Sinagogu ve Bulgaristan'ın Yambol kasabasından gelen Yahudilerin kurmuş oldukları Yambol sinagoglarıdır. Hemen önünde durduğum Ahrida Sinagogu'nun tam çaprazında görmüş olduğunuz ev bir zamanlar son Osmanlı ağabaşısı Hayim Naum Efendi'nin eviymiş. Günümüzde rengarenk dükkanları, mezatları, eskicileri ve bunun yanında 3. nesil kahvecileriyle de artık İstanbulluların da göz bebeği olmuş semtlerden bir tanesi. Fener Rum Patrikhanesi'nden Balat yönüne doğru sahilden ilerlerken bizleri tüm görkemiyle Sveti Stefan Bulgar Ortodoks Kilisesi karşılar. Halk arasında bu kiliseyi Demir Kilise olarak biliriz genellikle. Bu kiliseye Demir Kilise denmesinin nedeni özellikle mimarisinde ağırlıklı olarak demir kullanılması ve prefabrik bir kilise oluşundandır. Aslında Bulgar toplumu yüzyıllar boyunca bu topraklarda Rum Ortodoks cemaatle birlikte ayinlerini gerçekleştirmiştir. 19. yüzyıla geldiğimizde ise Osmanlı Sultanı'na Bulgar Eksarlığı'nın kurulması için bir talep gerçekleştirirler. Bu talebin ilerleyen dönemlerde Osmanlı Sultanı tarafından da olumlu bir şekilde karşılanması ile birlikte ilk Bulgar Ortodoks Kilisesi'ni kurdurur. Yapılan ilk kilise ahşap bir kilisedir.
Zaman içerisinde Bulgar nüfusun burada gittikçe artmasıyla burada daha büyük ve daha görkemli bir kilise yapılmasının ihtiyacı doğar. Tarihler 1898 yılını gösterdiğinde ahşap kilisenin yerine hem daha dayanıklı olabilmesi için hem de daha büyük bir kilise olabilmesi için demir kilisenin inşa edilmesi başlar. Viyana'da Wagner şirketi tarafından dökülen demirler Tuna Nehri üzerinden parçalar halinde buraya getirilir. Yaklaşık 2 yıl süren montaj aşamaları sonrasında 1898 tarihinde kilise hizmete açılır. Kilise mimari açıdan neogotik, neo-Bizans ve neo-barok özellikleri taşır. Biz bu anlamda kilise mimarisine eklektik mimari diyebiliriz. Kilisemizin mimarı, bizlerin birinci ulusal mimari akımdan çok iyi tanıdığı Ermeni mimarımız Hosep Aznavur'dur. 300 milyona aşkın Ortodoks Hristiyan'ın yönetim merkezi olan Fener Rum Patrikhanesi'nin tam önündeyiz. Fener Rum Patrikhanesi bünyesinde Ayios Georgios Kilisesi'ni, din adamlarının hem kaldıkları hem de konuları istişare ettikleri odaları ve bunun yanında da bütün İstanbul'daki Rum Ortodoks kiliselerinin ikonalarının restore edildiği özel atölyesi ve yine özellikle müryağının yapıldığı yapısıyla dikkat çekici bir konumda yer almakta. Fener'in tepelerinde bizlere tüm ihtişamıyla gözüken Rum cemaatinin değerli mekanlarından bir tanesi de halk arasında Kanlı Kilise olarak bilinen Moğolların Meryem'i yani Maria Moğolisa Kilisesi'dir. Geçmişinin çok eski dönemlere kadar gittiğini bildiğimiz bu kilisenin yapılışı 13. yüzyıla dayanmakta. Özellikle bir dönem yapının kiliseden camiye çevrilmesi gündeme gelse de Dimitri Kantemir buna engel olacaktır. Günümüzde Moğolların Meryem'i Kilisesi, Fener Rum Mektebi'nin kilisesi olarak da Rum cemaatine hizmet vermeye devam etmektedir. Küçük Mustafa Paşa semtinde Bizans Kilisesi'nden Osmanlı Camii'ne dönen çok değerli yapılardan biri olan Gül Camii'nin içerisinde bulunmaktayız. 760 ile 820 yılları arasında gerçekleşen Bizans'ın ikonoklaz dediğimiz, yani kiliselerdeki bütün ikonaların yakılıp yıkıldığı dönemden sonra Aya Theodosia bir azize ilan edilmiş. Aya Theodosia'nın yoğurtusu gül yapraklarıyla yapıldığı için Bizans'ın düşüşü ve Osmanlı'nın İstanbul'u fethetmesi sonrasında buraya gelen Osmanlı askerleri Aya Theodosia yoğurtusu vesilesiyle kilisenin içerisinde gül yapraklarını bulmuşlar. Kilise camiye çevrilirken de bu sebeple caminin ismine Gül Camii adı verilmiş. Yapının mimari üslubuna baktığımızda klasik Yunan açı tipinde üç nefli bir bazilikal plan görebilmekteyiz. Osmanlı döneminde yapıya eklenen altı köşeli yıldızlar İslam mimarisinden de çok iyi tanıdığımız Mührü Süleyman olarak geçmekteler. Çok değerli bir Bizans yapısı olan Gül Camii günümüzde bölgenin en değerli camilerinden biri olarak hizmet vermeye devam etmektedir.
Sizlerle bugün yolculuğumuza Kalimera Fener, Şalom Balat diye başlamıştık. Tarihten günümüze Cibali'nin, Fener'in, Balat'ın tarihi mekanlarını, sinagoglarını, kiliselerini, artık öğrencisi kalmamış veya son demlerini yaşayan okullarını görme fırsatını bulduk. Geçmişten günümüze Fener ve Balat küllerinden yeniden doğmakta ve İstanbulluların tekrardan çekim merkezi olmakta. Yaşadığımız şehri sahiplenmek, onu doğru tanımakla başlar. Gelin İstanbullular olarak yaşadığımız şehri sahiplenelim, koruyalım ve yaşatalım. Sizlerle pek yakında İstanbul'un yepyeni bir semtinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.